2011 yılında Halikarnas Balıkçısı'nın İzmir Hatay kentindeki apartmanına sanatçı Pervin Özdemir tarafından yapılan bir künye bu. Halikarnas Balıkçısı'nın merhabasını yapmış kendisi. Bugün de bunun başka bir örneğini burada göreceğiz. Bugün burada Türkkuyusu Meydanı'nda yaşayan müze kavramını dünya literatürüne kazandıran, dünyanın en büyük ve en değerli sualtı arkeoloji müzesini inşa etmiş, Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloğu Oğuz Alpözen'in gördüğünüz kuşlu evindeki kabartma eserin paylaşımı için bir aradayız. Hoş geldiniz. Oğuz Alpözen'in dalgıç silüeti denize ve tarihe uzanıyor. Bodrum Kalesi ve üzerinde dalgalanan Türk bayrağı, Anadolu'da doğan uygarlığın ve tüm denizlerin sevgi dolu ruhunu yansıtıyor. Sevgili Pervin Özdemir'i konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Sözlerime İzmir Hatay nokta durağında karşı komşumuz olan Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın merhabasıyla sizlere sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bodrum Türkkuyusu Meydanı'nda sizlerle buluşmamın nedeni sanatın dönüştürücü gücüne ve geçmişin bilgeliğine tanıklık eden çok özel bir çalışmamı sizlerle paylaşmak istedim.
Ben neymişim bir abi mi diyeyim? Ne diyeceğimi şaşırdım. Konuşmalarımın %99'unu doğaçlama yaptım. Merhaba, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Türkçe benim ses bayrağım. Ama bugünlerde sakıncalı piyade olarak her sözcüğüme dikkat etmek zorundayım. Bodrum Kalesi ile başlayan serüvenim işte burada noktalanıyor. Biraz çekingenlikten ben de Pervin Özdemir gibi okumak istiyorum. Tünaydın. Bodrum doğumlu Neyzen Tevfik ilk şiir kitabının adını hiç koymuştu. Halikarnas Balıkçısı Cevat Şakir'in romanlarından birinin adı Mavi Sürgün'dü. Ben bu ikilemi hep yaşadım. Mavi sürgünde miyim yoksa hiç miyim? Bugün noktayı koyuyorum. Seramik sanatçısı Pervin Özdemir'in Tarihin Tanığı adlı kabartmasıyla hiç olmaktan kurtuluyorum. Bardakçı Sokağı'nın başındaki Kuşlu Evin duvarında ölümden sonra da anımsanacağımı biliyorum.
Oğuz Alpözen için bir belge niteliğinde bir eser oluşturmaya çalıştım.
Tamam mıyız arkadaşlar?